İyi akşamlar.
Merhaba.
Merhabalar. Hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk. Sesim iyi geliyor mu?
Evet, iyi geliyor. Benimki geliyor mu?
De gayet net.
Tamam, o zaman başlayalım yavaştan.
Tamam.
Herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Çağ Aşan Eczacılar olarak düzenlediğimiz Beyaz Önlük Sohbetlerinde bugünkü konuğumuz Trakya Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Akılcı İlaç ve Eczacılık Topluluğu Başkanı Serra CENGİZ. Serra, hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk tekrardan. İyi akşamlar herkese.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Davetimizi kırmayıp bizle buraya geldiğin için, yayını yaptığın için çok teşekkür ederiz.
Ben
Birazcık sesin geliyor, evet. Biraz kendinden bahsedebilir misin?
tabii ki. Ben Serra CENGİZ, Trakya Üniversitesi Eczacılık Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. Akılcı İlaç ve Eczacılık Topluluğu'nda 2020-2021 dönem Yönetim Kurulu Başkanlık görevini yürütüyorum.
Çok güzel. O zaman yavaştan sorulara başlıyorum.
Tabii ki buyurun.
Tamam. Topluluğunuz ne zaman ve kim tarafından kuruldu?
Topluluğumuz 1 Kasım 2015 tarihinde Eczacı Baran Erol, kurucu başkanımız tarafından kuruldu. Aslında eski bir topluluk sayılırız. Trakya Üniversitesi Eczacılık Fakültesi zaten 2013 yılında ilk öğrencilerini aldı. Yani topluluğumuz kurulduğunda en büyüklerimiz 3. sınıflarda diyebilirim.
Anladım, çok güzel. İkinci soruma geçiyorum. Kurulma amacınız nedir ve bu amaç doğrultusunda ilerlediğinizi düşünüyor musunuz?
Şöyle, aslında bizim topluluğumuzun böyle güzel bir kurulma hikayesi var. Onu anlatayım izninle.
Tabii ki.
Kurucu, yani yönetim kurulu kurucu üyelerimiz henüz öğrenci grubuyken, bir arkadaş grubuyken iki farklı sosyal sorumluluk projesi gerçekleştiriyorlar. Bunların birincisi Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Onkoloji Servisi'nde yatan bir hastaya maddi manevi destek sağlanması. Bir de Edirne'de dezavantajlı bölgede bir köy okuluna yardım kampanyası. Bunun doğrultusunda kermes düzenliyorlar. Bu kermeste böyle canla başla çalışıyorlar ve daha sonra başarılarını gördüklerinde de diyorlar ki biz bu işlerimizi, projelerimizi, etkinliklerimizi bir çatı altında toplayalım.
Çok güzel.
Resmi olarak bir tanınırlığımız olsun diyorlar. Ve dediğim gibi 1 Kasım 2015 tarihinde Trakya Üniversitesi Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı'na bağlı olarak topluluğumuzu kuruyorlar. Resmi olarak tanıtıyorlar.
Çok güzel. Peki şu anki aktif üye sayınız kaçtır ve yönetim grubunuzu tanıyabilir miyiz biraz?
Tabii ki. Şöyle bir başkan, iki başkan yardımcısından oluşmak üzere 18 kişilik bir yönetim ekibimiz var. Bunun dışında etkinlik komitemiz var. Etkinlik komitemizde şöyle, üniversitemize, fakültemizi yeni kazanan arkadaşlarımız bizimle beraber çalışmak istediklerini söylediklerinde onları etkinlik komitemize alıyoruz. Hem onlar bizi tanıyor hem biz onları tanıyoruz. Bu şekilde karşılıklı anlaşıyoruz ve devam etmek isteyenler bizimle devam ediyor. Mezun olanların yerine geçiyorlar. Bu şekilde bir devir daimimiz var açıkçası. Aktif üye sayımıza gelince bunu Covid öncesi dönem için söyleyeceğim. Güz döneminde bizim Trakya Üniversitesi Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı'na bağlı tüm topluluklar bir stand açıyorlar. Ve bu standta tüm topluluklar üye kayıtlarını alıyor. Biz de Eczacılık Fakültesi başta olmak üzere diğer sağlık fakültelerinden üyelerimizi alıyoruz. İşte aklınıza sağlıkla alakalı diğer paydaşlarımız gelebilir. Bunun içinde diyetisyenlik, tıp fakültesi, fizyoterapi vesaire. Yaklaşık 500-600 tane kayıt alıyoruz. Fakat şu online dönemde yani ben etkinliklerimizi takip eden, bizi takip eden herkesi üyemiz olarak görüyorum açıkçası. O sınırları birazcık kaldırdık.
Çok güzel bence. Hem böylelikle birliği de sağlamış oluyorsunuz. Daha çok kitleye de hitap etmiş oluyorsunuz. Çok güzel.
Tabii ki mesela ben de etkinliklerini takip ediyorum. Onlar bizimkini takip ediyor. Bu pandeminin tek iyi yanı bu olabilir belki. Daha fazla kişiye ulaşma imkanımız oldu.
Kesinlikle. Yoksa pandemi çok zor bir süreç gerçekten. Bari bu süreçte gerçekten tebrik ediyorum böyle güzel işler başardığınız için.
Teşekkür ederim.
Bugüne kadar herhangi bir kongre veya eğitim düzenlediniz mi?
Bugüne kadar bir kongre düzenlemedik topluluk olarak. Fakat Mayıs ayında üniversitemizin, yani Eczacılık Fakültesi olarak bir online kongre düzenlenecek. Bunun öncesinde eğitim olarak GMP ve GLP eğitimleri düzenlemiştik. İyi laboratuvar uygulamaları ve iyi üretim uygulamaları olarak sertifikalı. Aynı zamanda sertifikalı eczacılık eğitimi düzenlemiştik yine fakültemizde.
Hı hı.
Temel organik kozmetik eğitimi düzenlemiştik. Bunlar yüz yüze süreçten bahsediyorum. Online dönemde de geçtiğimiz aylarda Eczacılık 4.0, Eczacılıkta Yapay Zeka Zirvesi düzenledik. Ona da gerçekten çok güzel geri dönüşler aldık. Bizi çok mutlu eden, çok içimize sinen bir işti diyebilirim.
Çok güzel. Topluluk olarak katıldığınız etkinlikler oldu mu peki?
Evet, oldu. Şöyle baştan sayayım. Henüz ben yoktum o zaman. Ekip arkadaşlarımız Konya'da düzenlenen 2018 yılında Majistral Zirve'ye katılmışlardı. Ve oraya katılan tek öğrenci topluluğu olarak bayağı dikkat çekmişlerdi orada. Onun dışında İstanbul'da düzenlenen Geleceğin E haline ekip olarak katıldık. ESKON 2018'e ekip olarak katıldık. Ankara'da düzenlenen TEBİN Öğrenci Kongresi'ne ekip olarak katıldık. Erzurum'da düzenlenen 2019 Farmakon'a yine ekip arkadaşlarımız katıldı. Aslında gezmeyi seven bir ekibiz biz. Bayağı bir şehri beraber gezme şansımız oldu.
Bence çok güzel olmuş. Hem böyle şehirleri tanıyorsunuz hem de birliği sağlıyorsunuz ve çok güzel işler çıkarıyorsunuz. Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim. Kısmet olsaydı İzmir'e de gidecektik de pandemiden dolayı gidemedik. İnşallah daha sonra.
İnşallah. Pandemi hayırlısıyla bir bitsin. Şu güzel günlere bir kavuşalım. Gidersiniz daha yolunuz açık olsun. O zaman diğer soruma geçiyorum. Eczacılık toplulukları arasında tatlı bir rekabet var bildiğimiz üzere. Yani biliyoruz. Sence sizi diğer topluluklardan ayıran nedir? Diğer toplulukların yaptıkları etkinliklerden farklı gördüğünüz etkinlikleriniz neler? Bunu merak ediyorum açıkçası.
Şöyle, öncelikle biz teknoloji ve inovasyonu tüm etkinliklerimize katmak isteyen bir topluluğuz. Bu noktada diğerlerinden ayrıldığımızı düşünebilirim. Fakat dediğim gibi ben tüm eczacılık fakültelerinin etkinliklerini çok severek takip ediyorum. Ve hani rekabetten ziyade aslında herkes elinden gelen en iyisini yapmaya çalışıyor. Gerçekten çok güzel çalışıyorlar bence. Ben başka meslek gruplarında bu kadar var mı bilmiyorum ama hani bir kere daha sizin nezdinizde tüm eczacılık için çalışan, mesleğine değer katan topluluklara teşekkür etmek istiyorum. Ben de elimden geldiğince takip ediyorum. Onun dışında bizim diğer topluluklardan ayıran belki sosyal etkinliklerimiz, saha etkinliklerimiz belki olabilir. Kuruluş amacımızdan da bahsettim aslında. Hani dedim ya sosyal sorumluluk projesi olarak ortaya çıktı.
Evet.
Hala devam ettirmeye çalışıyoruz. Bir de Edirne'nin küçük bir şehir olmasından dolayı aslında avantajımız, biz Edirne halkıyla çok iyi anlaşıyoruz. Bizim saha etkinliklerimiz olsun, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü etkinliklerimiz, huzurevi ziyaretlerimiz gerçekten ilgiyle takip ediliyor ve halktan da çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Küçük şehirde biraz daha kolay oluyor bunlar. Ben veriyorum diyebilirim.
Ben de Instagram'dan görmüştüm ve çok beğenmiştim o etkinliklerinizi. Çok güzel. Ve dediğin üzere gerçekten çok güzel bir mesleğimiz var. Çok güçlü bir mesleğimiz var. Bunlara biz daha güzel bir adımla atabiliriz. Daha güzel bir yerlere taşımamız mümkün tabii ki. Umarım bunları başarabiliriz hep beraber, birlikte.
Peki etkinliklerinizi genel olarak hangi platformdan yapıyorsunuz? Instagram mı, YouTube mu, Google Meet mi?
Şöyle, genel olarak Zoom kullanıyoruz. En basit, hani hepimizin artık elinin alışkanlığına gelen. Instagram yayınlarımız oluyor. Yapay zeka zirvesinden bahsettim. Bunu YouTube üzerinden canlı yayın olarak yaptık. Onun dışında Yeditepe Eczacılık Fakültesi topluluğuyla Google Meet'ten buluşmamız oldu. Aslında tüm platformları kullanıyoruz yani ister istemez alışmaya çalışıyoruz ama en çok Zoom ve Instagram diyebilirim.
Kesinlikle zaten pandemi sürecinden sonra daha da çok arttığını düşünüyorum. Herkes kullanıyor. Yani başka yapacağımız bir şey yok. Mecburen online olduğu için her şey onları kullanıyoruz.
Evet, yani ister istemez alışıyoruz biz de kullanmaya.
Aynen, kesinlikle. Peki sponsorlarınız var mı? Varsa kendinize nasıl sponsor buldunuz?
Şu şekilde, bunu da yine ikiye ayırarak anlatayım. Yüz yüze olan dönemde Edirne'nin dediğim gibi küçük bir şehir ve yerli halk, esnaflar, yerli işletmeler gerçekten şehrin gelişimine katkı sağlayan etkinlikleri, öğrenci topluluklarını sınırsız destekliyor. Bizim de sağ olsun sponsorumuz Aslanzade,
Yayın bende mi dondu?
kaldığımız lezzetler.
Hmm.
Bu şekilde bize yani sonsuz destek oluyorlar diyebilirim gidip onlarla konuştuğumuz zaman. Çünkü onlar da şehrin gelişmesine katkı sağlıyorlar aynı zamanda. Onun dışında Edirne'deki dil okulları bize yine indirim ve çekiliş konusunda destek oluyor. Yüz yüze dönemde bu şekilde. Bir de dediğim gibi biz SKS'ye bağlı olduğumuz için etkinliklerimizi onların onayı dahilinde yürütüyoruz. O yüzden SKS'nin de bize etkinliklerimize destekleri oluyor. Online dönemde de bu sefer konuşmalarımız aracılığıyla yine çekilişleri, hediyeleri vesaire bu şekilde hallediyoruz. Konuşmacılarımızdan rica ediyoruz yani, davetlilerimizden.
Hmm. Pandemi topluluğunuzun çalışmaları nasıl etkiledi? Üye kaybı olmuş mudur? Sanmıyorum ama bir sormak istiyorum. Ya da sanal ortamın kullanımı artışı vesaire nasıl oldu? Onları da merak ediyorum.
Şöyle, üye kaybından ziyade aslında bence daha fazla kişiye ulaşmayı sağladık biz. Çünkü mesela ben Hacettepe'nin etkinliklerini takip ediyorum, Marmara'yı takip ediyorum, Ankara'yı takip ediyorum. Onlar aynı şekilde bizim etkinliklerimizi takip ediyor. Aynı zamanda mesela farklı fakültelerden de örneğin bizim yapay zeka zirvesine biyomühendislik okuyan bir arkadaşımız katıldı. İşte tıp fakültesinden yine çok güzel destekler aldık. Bu şekilde birazcık sınırları kırdık aslında. Üye sayısından ziyade bence artış oldu.
Aynı şekilde çalışmalarımızı nasıl etkiledi? Tabii ki daha fazla şey görmeye başladık. Biz normalde çünkü sadece Trakya, hani kendimizi biliyorduk ne yaptığımızı, ne ettiğimizi. Bu sefer tüm eczacılık fakültelerinin, topluluklarının çalışmasını gördük. Onların etkinliklerini gördük. Bize aslında fikir de oluşturdu. Dediğim gibi biraz ufkumuzu açtı yani. Biz de tabii ki elimizden gelen en güzel şekilde bu süreci değerlendirmeye çalışıyoruz. Diğer soru neydi?
Diğer soru yok. Sanal ortamın kullanımının artışı demiştim.
Tabii ki ister istemez yani öğrendik hepimiz teknolojiyle çok içli dışlı olduktan sonra.
Kesinlikle. Ve anladığım kadarıyla siz de pandemiyi avantaja çeviren topluluklardansınız. Birliğinizi, beraberliğinizi sağlayıp daha çok kitleye hitap etmişsiniz. Daha çok, nasıl diyeyim, daha çok alana yayılmışsınız ve daha çok hizmette bulunuyorsunuz. Ve bence bu çok güzel bir şey.
Elimizden geldiğince yani ortama, hani değişime ayak uydurmaya çalışıyoruz. Tabii ki biz de yani hep beraber yüz yüze görüşmeyi çok isterdik. Mesela ben başkanlık dönemim boyunca arkadaşlarımı görmedim hiç. Ama hani bir şekilde ayak uydurmaya çalışıyoruz artık. Şartlar ne gerektiriyorsa bize, ne yapmamız gerekiyorsa o yolda ilerlemeye çalışıyoruz.
Kesinlikle. Umarım yolunuz açık olur. Misyonunuzu ve vizyonunuzu çizdiğiniz gibi ilerletirsiniz ve umarım oralara ulaşabilirsiniz.
Çok teşekkür
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben sizin platformunuzdayken topluluğumuzu tanıtma imkanı verdiğiniz için, davetiniz için tekrardan teşekkür ederim.
Bize teşekkür ederiz bize vakit ayırdığınız için, topluluğunuzu anlattığınız için. O zaman herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün de arkadaşlar, bugün de Çağ Aşan Eczacılar platformunda Beyaz Önlükler Sohbeti'nde Trakya Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Akılcı İlaç ve Eczacılık Topluluğu Başkanı Serra Cengiz'le beraberdik. Serra, dillerine sağlık, çok güzel anlattın. Bizlere anlattığın için, bilgilendirdiğin için çok teşekkür ederiz.
Çok sağ ol.
O zaman tekrardan görüşmek üzere deyip kapatıyorum.
Ve hoşça kal.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki yayınlarda görüşmek üzere arkadaşlar.
İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar.